Tekrardan merhabalar. Cryofall oynamaya devam ediyoruz. Biz ufak tefek lootlar yaptık. Niye yaptık? Çünkü hani sıkılmayın diye. Tabii loot yaparken ben dedim ki ben yapmama gerekiyor dedim. <laughs> Çünkü ben insanlara göstereceğim neyin ne olacağını. Arkadaşlar yaptılar sağ olsunlar. Ben de şimdi teknoloji ağacı nedir? Ne değildir? Nelere vermek gerekiyor? Onun üzerine bir değineceğim. Bakacağız, beraber ilerlemeye devam edeceğiz sonra. Teknoloji ağacı şöyle bir şey. Zaten aşağı birdeki çoğu şey açacaksınız. Mutlaka açmanız gerekiyor. Silahta bilmiyorum barut çok gerekiyor mu gerekmiyor mu?
Barut şöyle gerekiyor.
Evet.
İleride hatta daha da çok gerekecek. O yüzden işimizi kolaylaştıracak kısacası.
Ya barut gerekiyor. Yani, barutsu yaparız ama başta belki arbalet daha kolaydır. Çünkü demir külçeye direkt arbalet yapabilirsiniz. Hani tabii avcı bir ırk olacaksanız o sizin tercihiniz ama inşaata verin. Zaten sizin alan belirlemenize yardımcı olan şey. Yani bu alan benim ve alandaki eşyaların diğer oyuncular tarafından sizin takımınız olmayan oyuncular tarafından kullanmasını engelliyor. Ve en önemlisi içinde sandık var. Orayı ilerletebilirsiniz. Sanayiyi verin, bir tane de şey açın hatta. Eritme fırını açın. Çünkü her şeyin temeli eritme fırını. Hatta bana sorarsanız camı da araştırın. Züccaciyenin şeyini de araştırın. Çünkü boş şişe şu işe yarıyor. Mesela su toplama şeyinden suyu götüremiyorsunuz bir yere. Burada mesela su toplanıyor. Ve bunu başka yere transfer edemiyorsunuz. Yani burada direkt içebilirsiniz ki içeyim. Hazırda full dolmuş.
Şeyle evet öyle bir sıkıntımız var.
Heh.
Şişeleme var.
Evet, şişelemek gerekiyor. Bir yerden bir yere götürmek için. O yüzden şişeyi de öğrenin. Yani teknoloji tree'de züccaciyeyi açın. Züccaciye size şişe yapma yetkisini verecek. Ya gaz feneri yapmanıza gerek var mı? Yok. Bunlar tartışılır. Kağıt illaki açacağız. İyi bir balta ve iyi bir job gürz gerekir. Kolay kasılan şeyler. Kahvenizden de ara ara bir yudum alın. Çünkü burada bilim yapıyoruz. Bilim kahveyle yapılır.
Kesinlikle.
Yemek pişirme yerini açın. Tamam mı? Bir tane bitkisel ilacı kesin açın. Bu hani canınızı hızlı doldurmanıza yarıyor. Öbür türlü çok beklemeniz gerekiyor.
Keşke şey.
Söyle Aykut.
Keşke kuyuyu tarlaya yapsaydınız.
Taşırız abi. Taşı.
Ben yaparım bir tane daha kuyu. O kalsın orada.
Zaten görev gelecek. Kuyu yapma görevi gelecek. O görevle beraber yaparız.
Ha doğru doğru doğru.
İpi açın. İpi açıp hatta ilk bana kalsa kumaş şeyleri açıp oradan da şunlar bile yürünebilir. Yani tutkaldan sonra şunlara bile yürünebilir. Ya ilk seride ve tarım Arazisini açın ve bir tane de şey su şeyini ve gübre yerini açın. Bu çünkü yemekler illa küçülüyor. Çürüyen yemeği en azından gübre çevirip malaç yapıp. Kesin malaç mıymış lan bunun? <laughs> Hiç fikrim yok.
Malaç.
Bok şeyi. <laughs> Hani fermantasyon kutusu. Bir fermantasyon kutusu.
Açlıktan kafamda ünlemler çıkıyor.
Ye bir şeyler aslan, ye bir şeyler. Orada yapamayabilirsin.
Açlıktan
Burada yapabilirsin yemeği. Gel.
bayılıyorum.
Burada yemek var. Gel gel, mantar var bunun içinde. Al buradaki mantarı.
Şey çürümüşleri beyler malaça.
Malaça. Malaç kutusuna direkt atarsınız. Çürümüşleri oraya atarsınız ki o yüzden malaç kutusunu açın. Yani takımdaki herkesin açması gerekenlerden biri. Sonra <laughs> Enes'e mantar şey verdik. Mantar kızartması verdik.
Biliyordum ha.
Tohumları birisi açsın. Bunu aranızda tercih edin artık. Takım arkadaşlar.
Ben hallediyorum ya.
Kimse yoksa o açsın. Ben direkt şey açacağım. Ok yapacağım. Oku seviyorum. En azından gezerken işimize yarıyor. Sonraki iş ikinci aşamaya giderken neyle gideceğize karar verip ilk aşamayı tamamen ona göre açacağız. Ben muhtemelen sanayi işinde uğraşmak istiyorum. Ve o yönde doğru kendimi geliştireceğim. O yüzden bilgimin çok büyük bir kısmını sanayi kısmına harcayıp burada da ilk açışta bir 50 harcayacağız. Bir 50 harcanacak ilk açışta. Bakmayın kilitli. Yani hepsini açmanıza gerek yok benim yaptığım. Buradan bir iki üç tane açıp sonra buradan gidip istediğinizi açabilirsiniz. İnşaatta birçok şey açıldığı için Enes Bey hallettiği için o işte hiç bulaşmayacağım ve elektriğe de girmeyip direkt sanayi. Bir tane daha şey yapalım.
Tamam.
Zaten görev gelecek hızlıca.
Ben sana yapmaya çalışayım, dur bakayım.
Hı hı. Yapıp bir yere koysan 2-3 tane. Ben onlarla size yemek yapacağım.
Okey.
Yapacağım yemeği de söyleyeyim şimdi. Öğrendim.
Hı?
Zaten ben bir tanesini tutuyorum. Camları sana vereceğim.
Biri salata, diğeri haşlanmış yumurta, diğeri de kurutulmuş, kızarmış et, tuz, haşlanmış yumurta, kızarmış yumurta.
Hı. Güzel. Şimdi ben
Aykut buzdolabını beğendin mi?
Hı, çok iyi.
buzdolabı çok iyi ya. Şu İlker buzdolabı çok iyi.
Bak Aykut buradaki kutuya koydum 3 tane şişe.
Çeliği öğrenelim. Çelikle ilerletelim kendimizi. Şu görevleri de hızlıca yapalım. Envanteri düzenleme görevi var. Envanteri düzenleme görevi çok kolay. Tab'a basıp envanteri açıp Z'ye basıyorsunuz. Lak diye düzenliyor. O kolay.
Basit.
Onu yaptığımızı düşünüyorum. Taş bıçak. Yani o zaten C'den galiba craftlanıyordu. Yani halat, bu halat ömrümüzü tüketecek bizim. Başka şey yok. Yani bir şey olsa da bana şey verse, bu lif ağacı olsa da ağaçtan lif toplasa falan istiyorum şu anda.
Bizim bu yeşil alandaki bir avantajımız var Cihan. O da yerde sürekli ot bitiyor. O da lif bulmamızı sağlıyor.
Güzel. O yüzden bence yeşil alanlara yerleşin. Zaten için
Bak mesela şu hemen lif. Aynen. Burada sürekli bitiyor.
şu kenevir. Bu bir kenevir. Buraya biri ok atmış. Oku al. Bak. Bedava free ok. Yapıştır.
Bıçağımızı yapalım. Bunun dışında değinmem gereken bir yer var mı? Bilemedim. Ha, bıçağımızı da ürettik. Bez gömlek ıvır zıvır istiyor bizden. Burada dokuma tezgahı var. Burada halatları yapıp oradan bez gömleğe düşebilirsiniz diyor. Yine lif istiyor. Birazcık daha lif bulmam lazım. Görevi de tamamlayalım. Ulan yeşil bitki. Ha. Keneviri tüket diyor. Bu kenevir size hızlı şey veriyor. Yani canınızı %50'lik iyileşme hızını arttırıyor canınızın. Kenevir tatlı bir şey. Kenevir her şeye yarar demişler zaten bize. Başka bir üst giyerseniz gene kabul oluyor diye biliyorum oyunda. Mesela ben başka bir şapka taktım. Bez şapka yerine. Yani üzerinize giyecek herhangi bir şey bulursanız bu dünya etkinliklerine ıvırdan zıvırdan bu görevi de atlamış oluyorsunuz. Ama üretmek için şöyle bir tezgah ihtiyacınız var. Zırh tezgahına. Buradan gerekli malzeme zaten. Evet. Tezgahta uzaklaştığınızda üretme devam ediyor. Şey değil yani başına beklemenize gerek yok.
Tarifini öğrenemediğin hiçbir şey yapmıyor ya oyunu. Çok iyi.
Hı? Ve tarifi mesela yiyince falan öğrenemiyorsun. Ha bunu yedim öğreneyim olmuyor. Konumu değiştirmek için elinize şey almanız gerekiyor. Bu lanet aleti elinize almanız gerekiyor. Bu elinizde değilse başka bir şey varsa konumlandırıcısı çıkmıyor farkındaysanız. Sadece etkileşime girebiliyorsunuz. Ama bu alet elinize geldiği zaman konumlandırabiliyorsunuz. Bunu da yaptık. Camları koyduk. İnşaat yapmamızı istiyor. İnşaat içinde gene inşaat nasıl yapılıyor şimdi? Bunu öğreneceğiz önceki teknoloji. Biz inşaatta hiçbir şey öğrenmedik çünkü. Kapıyı da öğrenecekmişiz. Bir tane kutuyu da öğrenelim bari. Tamam. Yaptırma lütfen ya. Bir tane bitkisel ilaç yap diyor. Ya bu baştaki görevler çok sıkıcı. Kimyadan da değil galiba değil mi? Nereden? Yemek masasından mı yapılıyordu? Pişirme masasından yapılıyordu aynen.
Pişirme masası.
Burada tezgahlar çok iyi yalnız. Tezgah detaylar çok tatlı, keyifli. Hiçbir şey yokmuş ki üzerimizde. Ne kenevir var ne mantar var aslan. Ona bakalım. Biriktirdiklerinizi koy. Ya biriktirdiklerinizi mümkün olduğunca koyun. Buzdolaplarına. İlk buzdolabını yapmak çok zor değil. Üzerinizde bir tane şey olsun. O ya şu anda yaptığım iksirden bir tane olsa iyi olur.
Performans arttırıcı ilaç yapacakmışım size. Hayır.
Hayda, performans arttırıcı ilaç falan. Panax mı yapacağım bize?
<laughs> Hayda. Nereden biliyorsun?
<laughs> Pardon. Panax mı? Abi o bilmiyorum, bana da şey oldu bir anda.
<laughs>
Üzerine direkt alsam kabul.
Malum oldu değil mi?
Malum oldu, malum oldu ya. Şöyle 20'lik yaptık koyduk. Yani eritilen bir şey üzerinize alınca sayıyor. Bunda sıkıntı yok. Tohum nasıl ekeceğim onu düşünüyorum ve yetenek nasıl açacağım onu düşünüyorum. Bu arada şeyin canına yedik. Ya tohum atsana bana Aykut ya. Şuraya 2 verem.
Oğlum yok ki ektim ben buraya.
Zaten tohum ekebilmek için muhtemelen tohum şeyini açmam gerekiyor benim bir tanesini.
Yapabildiğim.
Evet. Tohumları nereden buluyorsun peki? Seedler nasıl geliyor bunu da söylersen.
Vallahi ben tarım ağacı açtım. Gelmişti. Sonra yolda buldum.
Yolda nasıl buluyorsun tohumları? Nasıl bir şey tohum?
Bilmem. Bilmiyorum böyle şey.
Aslında tohumu ben de tarım ağacını açınca ilk bir şey verdi. Domates verdi galiba.
Hmm.
Oğlum biz niye iplenmedik? Tarım ağacını da açtık. Haydi.
Ben bak havuç verdi bana da iki tane gördüm. Orada havuç ektim ben.
Haydi. Oğlum birazcık daha verelim tarım ağacına.
Salatalık, havuç, domates her şey var bende.
Tarım ağacını fullediniz mi siz?
Ben fullledim.
Ben sadece şeyi fullledim. Sağ tarafı.
Tarım tezgahına gidip bunu yapabileceğiz.
Avcılık, sulama ve malçı öğrendim. Şeyi bile öğrenmedim.
Salatalık ve havuç tohumu var.
Bakır sulamayı bile öğrenmedim.
Havucu bulmam gerekiyor. Havucu bulursam ve toprakta karışırsa tohum yapıyorum. Bir yerlerden havuç bulalım. Havuç nereden bulunuyor acaba? Kim bilir nereden bulunuyor? Ben öncelikle bir silah tezgahından kendime şey... Silah tezgahına ihtiyacım yok benim gerçi. Yok yok. Arbalet.
Amcam birikmiş abi orada. Amcam deyince.
Amcam birikmiş. Gel, al, valla 40 tane cam birikmiş. Bu 40 camı alıp 40 camı alıp ne yapacağız? Buradan cam üreteceğiz. Boş cam şişesi. Tamam, boş cam şişesi nasıl üretiyoruz aslan?
Yapmaya gidelim ya biraz. Sen otur tamam mı?
Şuradan yapacağız ha. Şu tezgahtan yapacağız boş cam şişesini. Maksimum diyelim. 4 tane.
Mutasyonlu kurt öldürdüm.
Haydi bakayım aslan parçası.
Ha, patates tohumu aldım.
Adam olacak.
Bana ver, bana ver, bana ver. Come on, come on. Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver. Burada bir tane şey yapalım ya.
Gel. Atıyorum yere.
At at.
Al bunu. Git ek oraya. Hadi.
Nasıl ekiyorum bunu? Elime mi alacağım?
Abi envantere sıfıra bire falan bir yere koy.
Hı hı.
Sonra git. Ben sana ateş yakıyorum.
Woo, ektim.
Şuraya koyabilirsin.
Koydum, şuraya koydum.
Şuraya mı, oraya mı ektin?
Hı hı.
Tamam onu ben sulayayım bir dakika.
Onu bir sula bakalım. Hadi bakayım. Güzel oldu.
Ben burada şeyim ya. Bekçiyim. Hadi git. Kaybol orada.
<laughs> Oğlum sana buraya bir tane şey yapalım ya. Ben böyle teknolojisizlik sevmem abi. Adam elinde fenerle geziyor. Olmaz öyle şeyler ya.
Lambayı taşı içerideki.
Ha?
<laughs>
Bir lamba getirelim abi buraya.
Abi güneş enerjili solar şeyimiz yok mu ya?
Hayır ya, gaz lambası var oğlum ya.
Işığımız.
Ulan dur, daha yeni su enerjisini bulduk. Selamünaleyküm. Bak bende gaz lambası var nasıl?
Hı.
Şunu bırak.
Ben hacdan yeni mi gelmişim?
Ha onu bu arada görselden kapatabiliyorsun.
Bakar mısın Cihan abi?
Aykut, topladığım verileri ben koydum.
<laughs> Sen tam bir mücahitsin şu anda ya.
Şuna.
Efendim abi. Hayvan yağı istiyor. Hayvan yağını nerede bulabiliriz?
Hayvan ya bende var.
Benden al.
Atsana bana acil.
Attım buraya.
Hayır, ben hayvan yerle yakıt yapacağım ya.
Yapma yakıt. Ben açlıktan öleceğim.
Yakıt yap. Bana ne abi? Git mantar ye.
Öyle bir şey yok.
Bütün buzdolabını yerim ben de.
<laughs> Abi <laughs> mantar yok mu?
Ben
Mantar ye ya. Benim merak ettiğim, ben nasıl yakıt yapacağım? Yakıt nasıl yapılıyor?
Aa, 30 saniye sonra biri çıkıyor. Onu sen al. Aa tuz çıktı lan. Nasıl oldu?
Tuz mu?
Hı, aldım.
Tuz çıkmamıştır.
Tuz çıktı abi. Altta çıkışta tuz çıktı aldım.
Allah Allah.
Evet al sen onu bakayım.
Allah Allah, yakıt nasıl yapılıyor ya? Herkesin derdi başka işte, ne yapacaksın?
Ben şu hayvan yağını gideyim toplayayım biraz.
Hayvan yanını toplamak hani hayvan öldürmeyi gerektiriyor bu arada.
Tamam okum var.
Tamam, okla öldürebilirsin.
Ok. Öldür. Öldürme demiyorum.
Ama tavuğa iki atıyor ok.
Tavuğa ok harcama da.
Tavuk kovala bir zahmet ya. Zahmet olacak dostum ama.
Tavuk zaten salak duvara koşmaya başlıyor bir noktadan sonra.
Harcadım vallahi.
<laughs> Kafası çok çalışmıyor. 3 tane de tel yapmam gerekiyor.
Ya abi onun tarifini bilmiyorsun, bunun tarifini bilmiyorsun. Bu ne? Kimya laboratuvarını illa öğrenmem mi gerekiyor? Açarız neymiş ya? Ha. Dur dur, yakıtı bak nereden öğreneceğiz? Bak nasıl atladık bak. Bak yakıt şurada bir yerde vardı. İnşallah değil de şurada bir yerde vardı. Dur. İlaç sanayinde yoktur zaten o. Kimyada yok. Ulan yakıt nerede? Önceki derece kimya mı? Kamp yakıtı bu. Ha, dünyanın ta sonunda var yakıt.
Ben de.
Ama bu çok, bu çok ya. Bu kadarlık yakıta ihtiyacımız yok ki bizim oğlum. Aa, lityum iyon pil. <laughs> Çok iyi. Allah Allah. Demek ki o zaman ben o lambayı nasıl yakacağım abi bu level'da? Aa.
Aa bakırlar gitmiş.
Bakırlar şeyde, yerinde. Suda.
Yok işte gitmiş.
Biri almış demek ya. Biri kendine nasıl ok yaptı sorgulayalım bunlar olmazsa.
Ben de bir dakika.
İşte dedim bunları sorgulayalım diye. Ha bak gördüm, kamp yakıtı buradan yapılıyormuş işte ya, seç. Aslan parçası kamp yakıtı yapar mısın? Oğlum bakırlar bende değil lan. Hangi yamyam yediyse söylesin.
Neyse benim gürzüm var abi.
Ben burada medeniyet için çalışıyorum. Koyalım.
Şimdi bir 15 bakır daha gerekecek.
Bak. Vallahi bir şey diyeyim mi? American Street yani. Baba anlıyor musun?
Sana şöyle söyleyeyim dostum.
Cihan bir ocak daha yapsana ya.
Bak sana.
Yapayım abi.
Ya var bizde de hareket yap.
Bak!
Abi beyzbol oynamaya gidelim mi?
Bak!
Aa,
Oğlum size medeniyet getirdim lan. Ben yokken burada karanlıkta uyuyordunuz gece. <laughs>
Yakıt bitiyor.
Şunu ya.
Bitti.
Ne bitti?
Kapattım kapattım.
Niye kapatıyorsun ya?
Hı.
Otomatik yap şunu.
Yakıtı ne? Yakıtı ne?
Abi sabah oluyor. Hayvan ya abi.
Yakıt bildiğin. Hayvan ya.
Çok masraflı bir şey.
Abi İnanmıyorum ya.
Allah Allah.
Ben hayvan kesmeye gidiyorum ya.
Oğlum.
Ya Aykut bir telef et ormanı mümkünse. Aykut şey yaptın mı?
Yok.
Avcılık aletleri. Gitmeden önce avcılık aletleri yap.
Bakıyorum.
Onu üstüne tak. Hayvan lootlarken şeyin artıyor.
Basit alet çantası var sadece şu anda.
Hobin artıyor. İşte öğreneceksin.
Hayvancılık aletleri tarımdan yapılıyor mu galiba? Tarımdan yapılıyor evet. Şu hayvancılık aletleri açıyorsun sonra gidip tarım masası.
Abi 3 deri lazım. 3 demir lazım. Demir deri nerede?
Deri bende var. Atayım bak al.
Var mı? Al.
Kimse benim yemeklerimi çalmadan yemeklerimi alayım da.
Aldım.
Sonra çalınıyor bunlar.
Şu yemeği aldım ben kimse. Hop.
Ben kendime bir okmok yapmak istiyorum ya.
5, 4, 3, 2, 1.
Teknoloji ağacına baktık. Nasıl oluyor nasıl bitiyor baktık. Sonra biz böyle hayvancılık aletlerini falan tamamlayayım ben. Ondan sonra şeylere bakarız tekrardan. Ava mava çıkarız, bir şeylere bakarız. Okey. Görüşmek üzere. Like'ınızı, like'unuzu boş bırakmayın. Yorum yazın. Abone olursanız aşırı sevinirim yani.